Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ormanda Jarvan oynuyoruz. Karşımızda Vi var. Kuşlarımızdan başlayalım hızlıca. Umudumuz bol tek atmalı bir video olsun. İleriki dakikalarda göreceğiz. Hızlıca şurayı da bitirip dönelim. 3 seviyede soloya çıkacağım. Kled çünkü çok güçlü bir çar. Acaba şuradan Yasuo'yu mu denesem ya? Çok önde hazır. Deneyelim ya.
İnançlıları koru.
İçsin bir daha. Heh. Şimdi gidip keselim. Tutuştur atmasaydı ölmezdik de tutuştur attı. Orianna da çok geri kaldı. Boş öldük.
Demacia, şimdi ve
Neyse Orianna'mız kill aldı. Hızlıca bir blue'umuzu alalım da.
ölmek için güzel.
Bir de bayrağın arkasına geçtiğinde kalsaydı havaya kaldırıp ağzı kesebilirdim. Şu kurbayı da alıp tekrardan mid'e mi gitsem diye düşünüyorum.
Mücadeleye bayılırım.
Vi de buradaymış. Şöyle kaçalım. Gitme gitme gitme, ölürsün. Biz paçayı zor kurtardık zaten.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Ama sizden intikamımı çok güzel alacağım, bekleyin. Özellikle Yasuo'dan. Çok agresif oynuyor.
Kral için.
Şuradan bir gidelim.
Adaletsizliğe son.
Geleceğim de oraya anneciğim, sen beni satıyorsun ya.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Acaba şuradan bota mı gitsem? Çok itiyorlar ya. Yasuo da akıllı yerde oynamıyor.
Ölmeye kim cüret ediyor? Haklı intikam.
Çok güzel. <clears throat> Ölmeden kestik. Şimdi alt tarafa gidelim. At base'ini.
Ölmeden bize rahat yok.
Bir yara 5 oldu ya. Jinx ölme be. Ölme be. Geliyorum.
Kötülere insaf yok.
Şuralarda bir yerde bir fare olacak.
Yanımda durun kardeşlerim. Demasya, şimdi ve ebediyen.
Acaba Blue'sunu alsam mı ya Bini'yi? Deneyelim şansımızı ya.
Mücadeleye bayılırım.
Çok güzel. Blue'sunu çaldık. Adam orayı görüyor. Maalesef gidemem şu an.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Şöyle hızlıca bir kuşlarımızı da alalım. Oraya artık kesersin diye düşünüyorum. Yasuo'yu. Bana nasıl asist geldi ha?
İnançlıları koru.
Acaba W bastım da Orianna'ya da mı?
Alt olduktan sonra bir de şu tahsiller aldıktan sonra bol tek atmalı bir video olacak. Full kritik.
Bana daha güçlü rakipler
Az önce bir buradan gelmişti. Kontrol amaçlı attık oraya.
Adaletsizliğe son ver.
6'da olduk. 2300, 700. Çok da yok ama hasarımız çıksın diye bir base atacağız ya.
Ölmeden bize rahat yok.
Bir base atalım.
Kötülere insaf yok.
Bota doğru gidiyorum. Bakalım bir şeyler yapabilirsek. Bizim bot da aslında kötü değil ama karşısı da fena değil yani. Twitch 2-2 gidiyor.
İrademe karşı koymaya kim cüret eder?
Twitch'i hepten düşürmemiz lazım oyundan. Saldırmayın ki gelebileyim. Öyle aşırı iterseniz yetişemem. Zaten adam görünmez oluyor, hiçbir şey göremiyoruz.
Bizim kaderimiz
Mesela bu şimdi fare nerede?
Yanımda durun kardeşlerim.
Şöyle geri kaçacağım da. Geleceğim oraya. Gelemem. Mesut gelemeyebilirim. Şöyle geri kaçalım.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
O fareyi deneyeceğim ya.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Tut onu, tut onu.
Aa, neyse Jinx kesti. Jinx ölme, Jinx kaç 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 kaç, üzerinde shutdown var, kaç. Yok, kredi kasacağım. Ebedi alacağım.
İnançlıları koru.
Hasarım daha tam oturmamış. Ya da ulti açtığı için ölmedi, bilmiyorum. Ama en azından Jinx'e kill aldırdık. Artık bizim de yavaştan kill almamızın vakti geldi ama. Öğretmenler asist yapa yapa olmaz.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
O bir ölü. O zaman bu ne demek?
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adamın bluesunu çekmek demek, ejder demek değil.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Of, şu Yasuo'yu bir kessem tadından yenmez.
Bir rakibi katletti.
İşte bu. Demek ki hasarımız varmış. Yok değilmiş.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Ama şimdi ejder vakti. Şöyle hızlıca ejderi alalım.
Babam için, kral için.
Kritik vuruyoruz aslında ya. Az önce nasıl ölmedi? Hala anlamadım.
Ölmeden bize rahat yok.
Dive yapamayız sanki ya. Bir tık. Yapar mıyız? Yapamayız. Yapamayız. Kaç.
Kule barikatları düştü düşecek.
Kötülere insaf yok.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Çok güzel. 2'de 2 aldık. Yasuo geliyor. Gel canım. İçi gel. Tabii ki de kesemeyecek.
Güçlü rakipler bulun.
Kill almamız lazım dedik. 4 kill birden aldık. Çok iyi.
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O fareyi zorlasam mı?
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base atılmıyor. Çok para var üzerimize. Yorick oyunu bitiriyor. Yorick. Ne yapıyorsun Yorick?
Buraya kadar.
Şimdi AP var mı? Yok. Şöyle yapalım.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Vadi alacağız ama şimdi bir orman dönelim. Şu kurdu bitireyim. Hızlıca.
Haklı intikam.
Şöyle hızlıca alalım.
Yanımda durun kardeşlerim.
Onlar mı diyorsun?
Seriye bağladı. 2'de 2. Takımından biri katledildi.
Şimdi ve ebedi.
Fare neler yapıyor ya öyle.
Rakip ikiledi. Buraya kadar.
Aslında şuraya ölmeyeceğim bilsem dalarım da. Ölmeme gibi bir ihtimalim var mı bakayım.
Mücadeleye bayılın.
Şöyle bir şekilde var.
İnançlıları koruyun.
Hızlısından bir alamet alalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Adaların dehşetine tanık ol. Bizim kaderimiz savaşarak.
Yorick'te kalsın da. Ben şeyini alayım yani kurtunu döndürmek için.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu kuşlarına da bir konalım.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Yokmuş bir şey.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben bir tık geri kaçacağım.
Seri. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Fare arkadan hepimize vurdu ya.
2'de 2.
Yoru ne yapıyor ya? Bu penta atacak herhalde beni.
Rakip durdurulamıyor.
Canlara bak ya. Neyse. İki elcikten bir şey olmaz. Kastık ama güzel bir şekilde. Ultimiz olsaydı yani burada kule altından kaçmak yerine direkt ultiyi vurup tek atardım yani.
Ölmeden bize rahat yok.
Jinx keser mi onu? Kesebilir.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Ne yapalım biz? Şöyle bir ejder yapalım.
Haklı intikam.
Ejderi de dönüştürdük. Aldık aynı zamanda.
Kötülere insaf.
Aslında Orianna ultiyi bana bir verecek. Ben adamları ultiye bir çekeceğim.
Bir rakip katledildi.
Mücadeleye bayılırım.
Katledildi. Bir rakip katledildi.
Şöyle güzel bir gameplay yaptık orada.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Beni sal, beni sal, beni sal, beni sal. Heh.
Seriye bağladı.
Ölmek için güzel bir gün.
Bir rakip katledildi.
Daha adam akıllı iki item bitirdik, oyun bitti ya. Kolay bir oyundu.
Takımından biri katledildi.
Demasya. Şimdi
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Yorick hala ölmedi. Bu adam ne yapıyor ya? Adam dehşet bir şey ya. Şu an bela atacak. Bela <laughs> Valorant'tan kalıp penta atacak.
İnançlıları koru.
Şöyle hızlıca gidelim. Gel sen de hızlan.
Buraya kadar.
Ah be, öldü.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yavaştan bitirmeye oynayalım.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Ölme, ölme, ölme. Kaç, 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 kaç.
Üçledi.
Kaçamadık. Yorick bitirmeye gidiyor ya. Yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, videoyu benim kanalıma like atmayı unutmayın.
Rakibin
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
bir sihirdarın bağlantısı.